Son dönemde Afyonkarahisar'da ekimi yaygınlaşan ayçiçeği bölgede temmuz ortalarında çiçeklenmeye başladı. Afyonkarahisar-Kütahya Karayolu üzerinde bulunan Anıtkaya köyünde sağlı sollu geniş alana yayılan ve bölgede güneaşık olarak anılan ayçiçeği görenleri hayran bırakıyor. Ayçiçekleri tarlalarda sarının değişik tonlarıyla görsel şölen sunuyor. Açık hava stüdyosunu aratmayan tarlaların yanında duran vatandaşlar güneaşık tarlalarını fotoğraflamadan buradan ayrılmıyor.
Afyon'dan Kütahya'ya gezmeye giderken rastladık buraya. Şahane bir ortam var, çok güzel. Yani tam güneş gün batımına denk geldik ama keşke öğlen vakitleri de gelebilseydik. Sarının tonu harika, harika kareler yakaladık. Bence herkes uğramalı buraya. Çok şahane fotoğraflar çıkıyor.
Güneaşık için çeşitli destekler de mevcut.
Yaklaşık 21 bin ton yağlık ve çerezlik ayçiçeği üretimimiz var ki biz 2021 yılında bu yıl içerisinde bu üretim oranını artırmak için, bu miktarı da artırmak için yaklaşık 1 milyon 200 bin liralık 20 bin dekarlık bir alanda yetiştirilmek üzere tohum dağıtımı da yaptık. %75 devlet destekli olarak.
Konya'nın ardından tohumluk ayçiçeği üretiminde ikinci sırada olduklarını belirten İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Acar, tohumlukların ihraç edildiğini belirtti.
Şu anda 50 bin dekar civarında bir tohumluk ayçiçeği yetiştiriciliği yapıyoruz ve yetiştirilen tohumluk ayçiçeklerinin tamamı Romanya, Rusya ve Ukrayna'ya ihraç ediliyor zaten. Artı bunun yanında 89 bin dekarlık bir alanda da yağlık ve çerezlik ayçiçeği üretimimiz var. Genelde bunları da iç piyasada kullanıyoruz.